Bir tane de 150 soğan var.
Bak benim aslım artık aslında küçük de aa.
Bakayım ne kadar ısırabiliyor.
Baba.
Aç aç. Eylül daha büyük yiyor ha.
Evet.
Baba şu ısırdığıma bak.
Heh. Evet kızım, gördüm.
Bir de şu azalım.
Kağıdını biraz daha aşağı indirelim. Wow, ablana bak. Yarısını yuttu. Hadi sende sıra.
Buyurun, hoş geldiniz.
Wow.
Sprite var. Siparişi buradan alıyoruz.
Kız sen döner canavarı mısın? Döner.
Kaç tane abi? Soğan ister misiniz?
Maşallah maşallah kızım.
12,5 abi. Bir tane 100 gram soğanlı var.